Gel.
Kusura bakmayın beyim. Rahatsız ettik de.
Ne vardı Cemşir?
Şey, Güllü beyim daha toydur. Lafını sözünü bilmez. Savurur.
He vallahi. Hem daha şu kadar bebeydi. Böyle pabuç kadar dili vardı enişte.
İçinde kötülük yoktur. Bir kusuru varsa affedin beyim. Gösterin büyüklüğünüzü. Hiç değilse bebenizin hatırına. Boynu bükük kovmayın günahsızı.
He ya. Hem koskoca bir Muzaffer Dinç Aslan'ın bebesi Teneke mahallesinde ne edecek ki?
Çamurda büyüyecek değil ya. Affedin Güllü'yü, dönsün evine.
Güllü'yü ben göndermedim.
Siz göndermediniz mi?
Biz de belledik ki enişte sen kovdun.
Kovmadım. Kendi gitti.
Cahillik yapmış, lafını sözünü bilmiyor işte çocuk.
Karnında çocuğuyla. Yazık. Nereye Kemal? Kemal. Bak işe karışmak, sorulmadan laf söylemek adetim değildir. Ama sen oğlum gibisin. Kötü bir şey yapmanı istemem.
Kötü bir niyetim yok usta.
Biliyorum. Ama bazen niyet iyi olsa da netice kötü oluyor. Güllü mahalleye döndü Kemal. Sana değil. Kafanı topla. Artık duygularını değil, aklını kullan Kemal.
Ben geleni elime bir geçirirsem anasından emdiğini burnundan getireceğim.
Yemin ediyorum lime lime edeceğim ha.
Ah ulan Güllü ah! Adam kovmamış. Kendi isteğiyle çekip gitmiş. Ama bunun hesabını soracağım.
Ulan onu öyle bir temiz döveceğim ki. Duyanlar maşallahımız eline sağlık diyecek.
Ne var? Ne istiyorsunuz?
Ne mi istiyorsun? Onu sana sormalı.
Ne soracak mısınız bana?
Kız, bana bak, biçimli dur. Senin Allah'ın kitabını
Saçımın teline dokunursanız Muzaffer yakar hepinizi.
yakarmış. Muzaffer senin adını bile duymak istemiyor, adını.
Güllü'yle işim bitti diyor. Gittiğin yerde de rahat durmadın değil mi? Hiçbir yerde rahat durmadın ki sen. Kemal'i niye şoför tuttun?
Ulan Allahsız, ulan kitapsız. Bizi de mi düşünmedin hiç?
Tam cebimize üç kuruş para girecekken yaptığın hiç mi ha? Söylesene!
Ya Muzaffer kovarsa beni fabrikadan, ya kovarsa fabrikadan. Kız ben sen ne yapayım? Kız ben sen ne yapayım ha? Ben sen ne yapayım ha?
Yeter lan! Yeter! İstediğiniz her şeyi yapmadım mı? Her şeyi. Düşüm yakamdan. Hala nelerin peşindesiniz? Parasıymış, işiymiş. Benim ne halde olduğumu hiç düşündünüz mü? Ha? Ne istediyseniz vermedim mi? Ha?
Kızım.
Kızım mı? Şimdi mi aklına geldi kızım olduğum? Ha? Öldüresiye döverken kızın değil miydim? Mal gibi alıp satarken kızın değil miydim? Şimdi mi aklına geldi kızım olduğum? Ha?
Güllü'nün sesi değil mi o?
Olmaz Kemal. Çıkamazsın.
Çekil usta, çıkmam lazım.
Bu senin meselen değil Kemal.
Hayvan mıydım ben ha?
Haşa kızım. Adet usul böyle.
Siz usul adet bilir misiniz be? Sizin dininiz imanınız para.
Burada böyle duramam usta. Bırak beni.
Saçmalama.
Kızım.
Kızım deme bana. Senin kızın değilim ben. Benim babam yok. Anladın mı? Hiçbir zaman olmadı. Yok benim babam.
Cemşir'e mi yardıma gideceksin?
Kurban olayım yapma kızım yapma, bırak bıçağı. Sizin ne namazınız olsun helal.
İndir o bıçağı. Gözünün yağını yiyin.
Güllü, Güllü uyma şeytana. Hadi bırak o bıçağı. Bir daha bana dokunmayacaksınız, anladınız mı? Eğer bir daha bana dokunursanız sizi lime lime doğrarım. Uyma şeytana kızım. Anladınız mı? Güllü. İyi belleyin. Güllü diye bir kızınız yok sizin. Anladınız mı? Bana karışmayacaksınız.
Tövbe. Bir daha hiç peşine karışmayız Güllü. Dağılın lan buradan! Dağılın lan! Ayıp oynur.
Dağılın lan! Herkes evine girsin lan!
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.